Merhaba arkadaşlar. Karavan maceramızın ilk gününden hepinize merhaba. Eşyalarımızı yükledik arabamıza. Karavanımızı almaya gidiyoruz Kocaeli'ne.
Evet, yanımızda radar.
Yanımızda radar, Ali Sungur kaptanımız, Şimal ve Şevval.
Hey.
Arka bagaj tıka basa dolu.
Giresun'dayız şimdi.
Giresun'dayız. Evet.
Yolumuz biraz uzun ama bu gece şey yaparız. Gidebildiğimiz kadar gideriz. Yolda kalırız. Ondan sonra sabah erken gene çıkar. Doğru Karamürsel'e gideriz. Karavanımızda buluşuruz. Orada da yoldayken yine böyle şeyler çekeriz. Videolar çekeriz. Durduğumuz yerlerde veya işte ekstra bir şeyler olduğunda. Karavana kadar giden maceramızı da böylece sizlerle paylaşmış oluruz.
Evet, hepinize teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Like'ları unutmuyoruz. Beğenip abone oluyoruz. Teşekkürler.
Şu an bu düştü aşağıya. Bu deminden böyleydi.
Hı hı.
İyiydi. Böyle bu şekilde kullanıyor. Kilitlemiş oluyor yani.
Tamam, anladım.
En sonunda bunu bastır, sert bu şekilde bastırıyorsun. Bunu da şöyle bir turaklı bir yerde. Şurada delikler var. Şöyle demiri takarken.
Hı. Evet, fren yapsın.
Bu ani kurtulmalarda bunu çekiyor. Şimdi de
Efendim? Efendim?
şey var burada. Kanal var.
Tamam.
Aynısı burada da var tersi.
Tamam, öyle takılacak.
Evet, buraya getiriyorsun. Buraya takıp çevirdiği zaman sağ sol tık diye bulunuyor.
Vay anasını ya. Ulan kadın araba almadı ya.
Bu şekilde. Şimdi şunu göstereyim. Bak bu şu an böyle dönüyor.
Hı hı. Bu çekti herhalde. Şeyi yukarı alacak.
Yok. Bak şunun şeyi var. Ben bunu çevireyim de. Şurada görüyor musun? Kanal var.
Hmm.
Bunu bu kanala taktığın zaman bu dönmez. Ondan sonra bunu kaldır böyle. Sık. Eğer bazen bunu yollarda falan durursan çalıyorlar.
Hmm.
Söküp arabanın bagajına da koyabilirsin.
Tamam.
Hiç affetmiyorlar vallahi. Bu şekilde en sonunda el freni indirip yani kontrol amacında da bunu böyle bir şey yaparsın. Şu an arabaya sallandırır mesela. Takma sistemi bu şekilde.
Tamam.
Evet arkadaşlar, karavanımızı Allah'ın izniyle teslim aldık. Şimdi temizleniyor.
Bütün eksikleri tamamlandı. Aracımıza takıldı ve birazdan yola çıkmak için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Allah hayırlı, güzel günlerde kullanmayı nasip etsin.